Herkese selamlar. Tam Zamanı programından bugün iki Şubat iki bin yirmi dört günlerden Cuma hafta kapanışını yapıyoruz yine. Artunç Bey'le hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Evet, e, bu hafta tabii ki yine e, gün içerisindeki e, beklenen veriyi tabii ki e, proje, projektörde ne olacak?
Tarım dışı istihdam verisi saat on beş otuzda. Evet.
Evet, e, bunu konuşacağız ama e, tabii ki bir genel özet istiyorum çünkü e, zaten beklenen kararlar ışığında izlenen politikaların e, endekslere karşı etkisi neler oldu? Biraz volatilite vardı. Buradaki volatilite e, kısa vadede ne nasıl bir görüntü verecek? En azından yukarı yönlü yeni bir zirve zorlayacak mı yoksa aşağı yönlü bir düzeltme mi gelecek? Biraz böyle bir detay istiyorum. Hem küreselden yurt içine doğru kayalım biz de birlikte.
Evet. Şimdi, e, çarşamba akşamı, e, F E D artık siz çok anlamak istemiyor olabilirsiniz ama Mart'ta faiz, e, indirimi yok dedi. Zaten ekranlardan çokça piyasanın bu beklentisinin iyimser olduğunu söylüyorduk. Ha, bu piyasalarda, e, önce yine anlaşılmak istenmedi. Çok, e, sert konuştuğunu söylüyorduk. Bizim canlı yayında, e, biliyorsun açıklamalar geldiğinde biz canlı canlı dedik ki yani çok hawkish konuşuyor, şahin konuşuyor.
Hı hı.
Hiç piyasa şey yapmadı.
Evet.
Yani bana mısın demedi. Ya bu dedik bu piyasa nasıl bunu anlamıyor? E, o sırada bir de Amerika'da banka batışları ile ilgili korkular vardı. Yeni haberler geliyordu. Amerikan on yıllıkları o yüzden düşmeye başladı. Bu düşüşün nedeni ne? E çünkü flight to quality diyorlar. Yani, e, Amerikan tahvili alalım da paramız çarçur olmasın başka yerde diye Amerikan tahvillerine alış, e, var diye konuşuldu. E, bir de tabii işte Amerika'da Fed'i zorlamaya çalışıyorlar. Nasıl zorlamaya çalışıyorlar? Bak faiz indir yoksa resesyon olur diye. O on yıllıklara alış biraz da resesyon fiyatlaması gibi de değerlendirenler oldu. Ama Fed bana mısın demedi. Kardeşim dedi açıkça ben Mart'ta faiz indirimi falan filan beklemiyorum dedi. Öyle olunca piyasalar bozuldu. Satışlar geldi doğal olarak. Hani biz de diyoruz ya Amerikan borsalarında yedi tane hisseyle gidiyor. Evet olumlu hava devam edebilir ama çok iyimser bir faiz indirimi beklerse orada bir düzeltme geldi. İşte Borsa İstanbul'a baktığımızda Borsa İstanbul'da nominal yani T L bazlı zirve geldi.
Kardeşim tamam, T L bazlı zirve geldi. Para kazandı mı birileri? Kazandı, evet. Ama enflasyona karşı paralarını koruyabildiler mi? Hayır. Çünkü doksanla iki bin yılları arasında, e, üç dolara giden, üç dolardan beş dolara giden piyasa. on yıl bir yere gitmiyor piyasa. Böyle yatay yatay duruyor. Sonra beş dolarlı seviyelere gidiyor. Şimdi neredeyiz? Baskılanan kurla birlikte üç dolar seviyesinin altındayız. O yüzden borsadaki tarihi rekor T L bazlı. Döviz bakarsan, hele dövizi diyorlar ya hani döviz biraz baskılanıyor, arkadan satıyorlar falan filan. O zaman daha da yukarıda olması lazım.
Hı hı.
Borsa endeksi zaten ucuz ve daha da, e, gitmesi gereken çok yer var. Gidiyor mu, gidecek mi, gi-, e, nasıl gidecek, e, konuları önemli tabii. Ama tabii onu detaylı konuşmadan önce söyleyelim. Amerika'da bugün de tarım dışı istihdam verisi gelecek. Fed ben verilere bakacağım diyor. Dolayısıyla biz bence bundan sonra Mart'ta bir faiz indirimi olacağını, olmayacağını bildiğimize göre Mayıs'ta olacak mı? Büyük olasılıkla olacak da Mayıs'ta mı olur, sonbahara mı kalır ve ne kadar hızlı indirimler görür? Artık o aşamaya taşındık. Bu aşamada da verilere bağlı olarak karar vereceği için Fed daha fazla oynaklık göreceğiz yurt dışı hisse senedi piyasalarında.
Evet, teşekkür ediyorum. Yurt içi gündem tabii ki yurt dışına her ne kadar bağlı olsa da aslında önümüzdeki süreçte, yani ikinci çeyrekten sonra biraz daha aslında yur, e, küresel tarafa daha bağlı hareket edecek gibi. Çünkü zaten e, her zaman ne konuşuyoruz? iki bin yirmi dörde giriş yaparken maalesef son çeyrekte e, gündemde olan çoklu jeopolitik krizin içerisindeyiz. Zaten e, şu anki, e, şimdi bizim evet içeride belediye seçimlerimiz yaklaştı ama e, burada görüyoruz ki aslında yurt içindeki e, tarafta da yurt dışındaki borsada da bir bilanço fiyatlamaları var. E, şimdi buradaki para politikası dışında da buradaki gelen bilançolarda tabii ki e, gelen verilerle yorumlandığında şirketlerin nasıl hareket etmesi gerektiğini gösteriyor bize. İşte e, biz ne konuşuyoruz? Bu sene enflasyon muhasebesi çok önemli diyoruz. İşte bu konuda da bilgi çok fazla yok maalesef. Peki şirketler tarafına baktığımızda BIST tarafında şimdi bir toparlanma, bir yukarı yönlü hareket var. Biz yeni zirveler görecek miyiz önümüzdeki süreçte, yoksa buradaki e, işte geçtiğimiz e, toparlanmanın etkisiyle birlikte bu seviyelerden yine bir geri çekilme beklenir mi? Kısa vade için konuşalım bunu.
Peki, güzel soru. Biz her hafta ne yapıyoruz?
E, yatırım araçlarında gelen haberlere bağlı portföylerde bir değişiklik yapmak gerekir mi, gerekmez mi ona bakıyoruz. Şimdi, e, açalım haberimizi. Geçen ay, e, ne kazandırdı diye bir bakalım. Bakıyoruz şimdi. Borsanın getirisine. Borsada yüzde on beşin üzerinde bir getiri var. E, BIST otuzda ve BIST yüzde. Dolar bir şey kazandırmamış. Euro bir şey kazandırmamış. Altın enflasyonun altında mı? Altın evet. Yani, yani aylık enflasyonların üçler, beşler, yediler olduğu bir yerde yüzde üçün altındaki bir getiriye biz çok fazla büyük bir getiri demiyoruz. A tipi fonlar evet. E, repo da fena getirmemiş. B tipi fonlar da bir şey getirmemiş. Tahvil fonu, e, fonlarında da bir düşüş, e, söz konusu. Şimdi burada o zaman, e, ortaya çıkan tablo şu. Hisse senetleri piyasasında bir getiri elde edilmiş geçen ay ve, e, endeksteki getiri de, e, nasıl söyleyeyim şeyin üzerinde, enflasyonun üzerinde. Hatırlarsan biz şöyle dedik. Hani borsada yüzde on beş yirmi tutuyoruz çünkü endekste çok büyük bir performans beklemiyoruz ama bir yerlerden de biraz alınabilir gibi bir şey söylemiştik. E, tarihi tam hatırlamıyorum.
Hı hı.
Hani borsada alma zamanı mı diye. Çünkü o yedi binli seviyelere, e, ve altına sarkar mı dediğimizde buradan acaba alışlar gelir mi dedik ve buradan bir yükseliş gördük. Şimdi bu yükseliş devam edecek mi etmeyecek mi? Bir önce hisse senetleri detayına geçmeden önce şunu söyleyeyim.
Doğru.
Bakın, e, burada repodaki getiri, e, veya B tipi fonlardaki getiri de hani yüzde üçün hemen üzerinde olduğuna göre hani borsada ben yatırım yapmam diyen yatırımcı açısından da bir kayıp yok gibi gözüküyor. Çok büyük bir kayıp yok gibi gözüküyor. Tamam mı? Ama bu birkaç ay enflasyon üst üste yüksek gelince hani ya buralarda kalmayayım, A tipi fonlara gideyim isteği devam edebilir. Çünkü yüzde on dördün üstünde bir getiri var. O yüzden hisse senedi yatırımı yapacaksanız o kağıt bu kağıt detayına girmeden A tipi fon da alsanız, A tipi fon da alsanız, borsada BIST otuz kağıdı, BIST yüz kağıdı da alsanız, hani bu A tipi fonlar içerisinden de seçebilirsiniz bunu.
Hı hı.
BIST otuza yatırım yapan endeks fonu var.
Hı hı.
BIST yüze endeks fonu. Demek ki geçen ay, e, bir getiri elde edermişsiniz. Biz bunu nerede tutuyorduk? E, şeyi, e, portföy içerisinde? Yani yüzde on beş yirmi hani buralarda tutuyorduk. Bunun dışında Türk lirasıyla e, devam edelim diyorduk. E, dolayısıyla ortalama getirimiz enflasyonun e, altında değil. Şöyle e, demeye çalışıyorum. E, Türk lirası cinsi yatırım yapacaksanız portföyünden bahsediyorum şu an. Yani repoyla ve hisse senetlerinde gittiğiniz zaman repo belki biraz ortalamanızı aşağı çekecek ama e, on, e, burada getiriniz çok risk almayan bir portföy olarak da enflasyonun üzerinde olacak. Demek ki çok büyük borsa riski almadan da Türk lirasında enflasyona karşı paranızı koruma imkanınız oldu. Çok kabaca bir hesapla doların iki seksen sekiz getirdiği bir yerde, yüzde üç getirdiği bir yerde hani dolarda mı durayım, Türk lirasında mı durayım sorunun cevabı Türk lirasıymış demek ki. Bu ortaya çıktı. Hani ben döviz tutmam diyordum ya, e, dövizin çok gideceğine inanmıyorum. Demek ki Türk lirasında kalanlar ve hele Türk lirasında kalan, kalıyorsa tek adres var. Ya mevduatta duracaksın ya hisse senetleri piyasasına gideceksin dediğimiz zaman da orada para kazanmış. Çok ya da az.
Hı hı.
Enflasyon.
Hı hı.
Şimdi dönelim, dönelim. Ee, borsada hangi kağıtlar daha çok e, işlem e, gören kağıtlardan hangileri daha fazla kazanmış mesela?
Hı hı.
İşte bakıyoruz burada e, ne var? E, bu hisse senetleri ne kadar işlem görüyor? Ne kadar e, BIST otuz ve BIST yüzün içerisinde, onlara bakıyoruz. Esas getirinin yine yan kağıtlarda olduğunu görüyoruz. Bak. Görüyor musunuz e, yan kağıtlardaki getirileri? Hala inanılmaz yan kağıtlarda getiriler var. Yani biz borsa endeksi çok bir yere gidemez. Kağıt seçimi çok önemli. O yüzden o kağıtları bulup oraya yatırım yapmak lazım. Orada da biraz daha kağıtları tutmak gerekiyor dedik ya. Bakın bir ayda burada gerçekten e, bir yüksek getiri var. Her ne kadar artış borsa yatırımcısını sevindirse de dolar bazında BIST yüzde geçen yıl içerisindeki üç yüz on dolarlık günlük kapanış seviyesini geçebilmiş değiliz. Bak şimdi demek ki ortada üç tane gerçek var. Bir, borsada geçen ay endeks bazında bile bir yükseliş var. Demek ki düştüğü yerden alanlar ve biriktirenler bir miktar para kazanmış.
Hı hı.
Bu devam edecek mi?
Evet.
Etmeyecek mi?
Ya, aslında bu evet, e, ya çünkü zaten, e, BIST yüzün içerisinde baktığımızda şimdi biz böyle hisse bazlı, e, bakıyoruz, e, görüyoruz ama yükselişleri çünkü endeksin seviyesini yukarıya ta-, yukarıya taşıyorlar.
Birinci soru bu.
Ama, e, şu da var şimdi a-, ağırlıklı eşit orla-, ortalamaya baktığımızda, e, yani burada birazcık hala beklenen noktalarda değil gibi.
Değil. Tabii işte biraz önce söyledik ya, yani geçen yıl gördüğümüz üç yüz on dolarlık, e, seviyeye bile gelmemiş daha.
Hı.
Borsanın gidecek yeri var mı? Var. E neye bağlı borsanın gideceği yer? Efendim yabancı gelecek, o zaman gidecek. E demek ki esas hareketi seçimden sonra göreceğiz. Bu yükseliş düştüğü yerden bir yukarı hareket. Bu uzun soluklu olacak mı olmayacak mı? Bence bunun için ortam var. Yok değil.
Hı hı.
Yok değil. Endeksteki yükseliş devam edebilir. Çünkü enflasyon rallisi için hazırız yine. Yani yabancı geleceği için değil de ya enflasyon öyle çok da düşmeyecek. Burada bir miktar para olacak gibi bir hava var. Seçimden sonra da çok düşürmeden borsayı böyle yavaş yavaş yükseltirsek, e, o, yaba-, seçimden sonra da gelen yabancıya veririz düşüncesi var. Ama bakın enteresan işler de oluyor.
Hı hı.
Şimdi mesela banka hisseleri. Bugün Akbank'ın, e, karı geldi, bilançosu geldi.
Evet, bankaların bilançoları geliyor.
Akbank, heh, Akbank bir satış yedi. Garantinin bilançosu daha iyi gelmişti. Şimdi banka bilançolarında biz ne diyoruz? Çok bir şey beklememek lazım.
Hı hı.
Bankalar paraları daha fazla komisyon gelirlerinden kazanacaklar. Mevcut ortam bankaların para kazanması için uygun değil. E ama yabancılar banka almaya gelecek.
Hı hı.
Demek ki hani satın alma birleşmelerden falan bahsediyorduk ya, o işlerde de takip ediyorum. Daha pozitif bir haber beklenirken biraz daha böyle Türkiye'ye banka alma konusunda ikircikli olduğunu görüyorum yabancıların. İşler yani beklendiği kadar hızlı gitmiyor. O satın alma haberlerinde o kadar hızlı gitmiyor. E o zaman bankalarda bir yukarı hareket görmeyeceğiz. E bankalar endeksi yukarı taşıyabilen kağıtta onunla gitmiyor. Nerede, neyle gidecek o zaman? Daha çok yan kağıtlarla gidecek gibi gözüküyor yine. O yüzden dönüp o yan kağıtlara bakmamız lazım.
Evet, bu arada bankalar demişken Evet, bankalar demişken J P Morgan da Sabancı Holding için hedef fiyatını yukarı yönlü çevirdi. Şimdi yabancı yatırımcı dedik az önce, bankalar dedik, hemen şunu soracağım.
Evet.
E, zaten yabancı yatırımcının ilgisi biraz daha holding tarafında, e, kendini gösterecek diye konuşmuştuk ama e, şimdi buradaki hedef fiyat yukarı yönlü, yönlendiği için önümüzdeki süreçte peki nasıl bir değerlendirme bekliyorsunuz holdingler, hisse, hisseler tarafında?
Evet. Şimdi şöyle, e, Akbank sahibi Sabancı Holding. Akbank hissesinde bugün bir satış vardı. Sabancı Holding sitesi, e, hissesinde ise bu J P Morgan dolayısıyla bir yukarı yönlü hareket var. Ben, e, özellikle önümüzdeki dönemde yabancı girişine bağlı bir yükseliş göreceksek bunun bankalarda ve holdinglerde olmasını bekliyorum. Orada bir şey yok. Çünkü holding dediğiniz şey esasında portföyünde bulundurduğu şirketlerin ya da diğer hisselerin performansın üzerinde bir performans göstermesi ihtimali var. O nedenle bence bankalar ve holdinglerde bir yukarı yönlü hareket göreceğiz. Ama bunun için endeksin üzerinde bir getiri elde edecek mi etmeyecek mi ona bakmamız lazım. Çünkü ben endeks tarafında çok dediğim gibi güçlü bir hareket beklemiyorum. Ee, bankalar tarafında bir yorgunluk var. Holdingler tarafında arada böyle raporlar gelebilir. Ama bunlar çok uzun soluklu yükselişler anlamına da gelmiyor. Buradaki esas konu şu. Türkiye'nin hisse senetleri piyasasının yükselişini belirleyen iki tane unsur var. Dolar bazlı endeksten bahsediyorum. Bir, dolar fiyatı. İki, e, borsaya giren para miktarı. Geçen haftada borsaya bir miktar para girdi. Rakamlarda gözüküyor. Tahvilde ise çıkış gördük. Şimdi tahvildeki çıkış beni korkutur. Hisse senedine giriş daha az sevindirir. Neden? Tahvile bile giren paranın çok kısa soluklu olduğunu, e, Ekim'de, Kasım'da girenlerin Aralık'ta çıktığını gördüğümüze göre, Ocak'ta da bu çıkış devam ettiğine göre demek ki bu mevcut faiz politikası ile ilgili çok para kazanacağını düşünememişler. Zaten bir önceki grafikte de gözüktü. Tahvil de zarar ettirdi. O yüzden yabancı önce tahvile gelir, ondan sonra hisse senedine gelir. Tahvildeki çıkış e, korkutucu dememin nedeni bu. Hisse senedine öyle uzun soluklu bir yabancı para girişi yok. Burada hisse senetleri açısından yine sanki biraz biz bize hisseleriyle yukarı hareket e, sağlanmaya çalışılacak gibi gözüküyor. O da bence çok fazla sağlıklı bir hareket anlamına gelmiyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ee, tabii ki bugünkü veriyi de takip edeceğiz. Ee, sonra haftaya pazartesi de bunun e, görüntüsünü, endekslere yansımalarını göreceğiz diyorum. E, haftayı bu şekilde kapatırken yorumlarınız için tekrardan teşekkür ediyorum. Hemen şunu da hatırlatmasını geçmek istiyorum Artunç Bey. E, finansal okuryazarlığı her zaman desteklemek için bizler buradayız. O yüzden ne yapıyorsunuz? Hem Artunç Bey'in kanalından hem de Colendi Menkul Değerler üzerinden YouTube e, kanalına abone olup Bildirim, bildirimlerinizi özellikle açmayı unutmuyorsunuz. Biz her zaman buradayız, yanınızdayız. Çok teşekkür ediyorum dinleyen herkese. İyi hafta sonları dilerim kendinize.
İyi hafta sonları. Görüşmek üzere.